Biz bugün sadece aslında bir nikah kıymıyoruz. Silivri'nin duvarlarının, tel örgülerinin umudu, sevgiyi, aşkı yenemeyeceğini, baskıya, zulme engel olamayacağını gösteriyoruz. Ben hukukçuyum, 20 yıllık avukatım ve Gürkan'ın da bu dosyada avukatlığını yapıyorum aynı zamanda. DGM'leri dahi görmüş bir avukatım. Ancak hiçbir dönem bu kadar hukuka aykırılığın, hak ihlallerinin yaşandığı bir dönem yaşamadık. Bütün meslektaşlarım da bu konuda hemfikir. Ancak biz adaletsizliğe alışmayacağız. Yan yana, omuz omuza, inançla, gururla aileler hep beraber dimdik ayaktayız. Sevdiklerimizi karşılayacağız çıktıkları zaman. Önce <laughs> Filiz'le Buğra tabii ki yolu açtı. Filiz nikahtan önce karanfil elden ele demişti. O karanfili şimdi bana verdi. O yüzden Filiz'in yanımda olmasından da şu an gurur duyuyorum. Evet, benzer bir süreç yaşadık biz de. Bir izin prosedürü var tabii ki. O prosedürü aynı şekilde biraz zorlukla da olsa geçtik. Ailelerimiz yanımızda olacak aşağıda. Nikah şahitlerimiz de Genel Başkanımız Özgür Özel olacak. Ancak Dilek Hanım'la ilgili izin başvurumuza olumlu bir sonuç alamadık. O yüzden Dilek Hanım benim elimi nikaha girmeden yukarıda tutacak, bir de düğünde tutacak. Benim şahidim de Tahsin Ocaklı olacak.